Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pizzanın yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalışacağız. Size böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımıza like atabilirsiniz. Havuç çorbası, sütlü mercimek çorbası, fırında baharatlı patates, çıtır soğan halkası, haydari, ranch sos, havuçlu kabaklı meze, mükemmel brokoli mezesi. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.